Lanet olsun, iki tane Raven Heart'ım var.
Hadi gel gidelim.
Üç tane de Golden Ball'um var. Ne yapacağım ben bunlarla?
Başlattım videoyu.
Nereye girdin?
Neredesin? Dijindeyim ben.
Dijin mi? Dijin kapı. Ha yok. Dijin kapalı ya. Dijin yok. Ha varmış, tamam pardon.
Nasıl yok?
80 kişi var.
Teleport olma. Yanındayım. <laughs> Yanındayım diyorum. Teleport oluyor ya.
Duymadım. Yani telefon bastıktan sonra dedim. Aa gel bak, boss kesiyorlarmış, kestiler.
End var.
Gel ben teleport ol.
End'e gidiyorum.
Evet ol.
End. Gel çabuk. Kesilecek şimdi. Kestiler bile.
Aa end çıktı. Neyse çok uzakta gidemem hiç. Hiç o kadar zahmete giremem. Oğlum bir de boş server diye girdik. Ne kadar çok kişi var ha.
Gel Sprite bulalım. Ya da Undead.
Oğlum boş ver Sprite. Sprite zor.
Neresi zor lan? Undead'den daha kolay.
Undead'den daha mı kolay?
Evet.
Oğlum Sprite'ın god'ı çok zor.
Ama onlar da slime'lı falan. Çok şey yani.
Oğlum benim range'im yüksek. Ben onları çok of ölüyordum lan. Ben onu çok çok rahat alabiliyorum.
Gel pot vereyim.
Fena olmaz. Gel basayım bize. İkimize basayım.
<laughs> Atademir'in bir repliği var yani. Zile basıyorum sana mı basıyorum diyor.
Pek güzel ama. <laughs>
<laughs>
Neredesin?
On bastın. HP gelmedi.
Aynen.
Ölüyorum. Pot iyi olur yani.
İmdadıma yetişti yine.
Lan lan lan.
Ulan o ne biçim bir şey lan?
Matrix'ten bileyim. Böyle hepsinin arasından geçip ve lavın içinden gittim ha.
<laughs> Ben kaçtım.
Lavın içinden girdim.
Bir kere ne oldu biliyor musun?
Kaçmak için.
Bir Warrior'la oynuyordum. Neyse. Bir Warrior'la oynuyordum. Şey. Hani
Ölüyordun değil mi? <laughs>
öldüm tabii. Çok öldüm de Warrior'la. Bir tane Alaaddin'in cinini kesecektim. Yanına gittim. Onun range'i çok yüksek değil ya. Pezevenk bir saldırdı. Bütün hepsini yedim, öldüm.
Aladdin cini.
Hepsini yedim ama. Yani bir taklattı.
Diyeceğim desene şunu, Aladdin cini diyor. HP yok. HP HP.
Ya basayım. HP.
HP mi HP mi? Sen hangisini diyorsun?
Yani
Ah, Sprite var. Can yok.
ben nerede?
Sprite var, can yok.
Ya Sprite kolay çıkıyor da. Undead zor çıkıyor.
Aynen. Aa, Undead daha iyi bence. Ben Undead çok seviyorum.
Tabi sen ne yapıyorsun?
Tabii oğlum.
Ölüyorum.
Oğlum ben oradan çok pis can kasıyorum.
Aman.
Neredesin, geleceğim bas.
İçtim canları. Potları içtim ben. Allah. Görünmez o.
Gel basacağım oraya.
Sen öldüğümü de peki.
Ama ölüyordum lan, ölüyordum. Bildiğin ölüyordum.
Demon var. Yani normal.
Neyse gel giren şey mi?
Allah.
Cam var mı?
Dur. Pot vereyim. Al şunu. Mana potu.
Hani lan nereye attın?
Mana potu. Lan adam alacak.
İşte. Nerede yaratıklar, şimdi basalım bir onları.
Oh. 105.
Aa, yere golden bow attılar lan.
Hani. Lan sen de kaç tane golden oldu lan?
Al. <laughs> 4 tane oldu. Dün bir tane de Necro'dan tekrar öldüm ya.
Gel demon gitmeden. Demon gitmeden. Şimdi gidiyor.
Girdim.
Yani şimdi zor olur da yani.
İçerideyim ben. Dün Golden Bow'la öldüm. Ne güzel 5.
Normaldir.
olacaktı bu. Dur ben bir cam basayım kendime. Olan 285 geldi.
Bana bir şey gelmedi. Bir de canımın dibindeydi.
Bekle o zaman, sen biraz geriden gel. Ben önden bir cam basayım.
Yan
Mana yok. Manam içeride. Dur bekle. Vitality yaptım bakalım. Ulan sağdan da
alamıyorum. Ah, para ipi gitti. Lan lan para ipi.
<laughs>
Alacak da.
Alsam veririm zaten bak.
Lan Dex'i vermedi.
Oğlum Dex'e öldüm ama Dex'e ben kullanıyorum.
Öl. Lan ver dedim sana ben o Dex'i. Öldün işte, ne oldu? Dex'i ver ver dedim, ne oldu?
Dedim.
Bak ne oldu şimdi.
<laughs> Oğlum 334 geldi.
Söylemedim de.
Oğlum doğru yol olduğuna emin misin? Ma burası değil ki doğru yol.
Lan sanki bozu keseceğiz.
Ne?
Boss'u kesebileceğiz sanki.
Aynen, en azından boş ver, belki yolda bir şey çıkar. Opsinin Decir'den başka bir şey çıkmıyor da.
Allah. Hop.
Ne oldu lan?
Kaçtım.
Niye kaçtı?
Bilmiyorum.
Aa, Arthur Online.
İçimden geldi.
Arthur Hazen Online. Neyse ben de buradan çıkayım bari. Tek ne yapacağım? Hoş gelmiş. Dur lan. Hoş gelmiş. Yani...
Medusa'ya girelim. Oryx'i istiyor mu?
Hayır.
Medusa.
Ben adam ne biçim yaşıyorum. <laughs> Oğlum adam bayağı item veriyor yalnız.
Bana hiç vermiyor.
Lan git, daha dün kaç tane pot verdi adam sana.
Lan ona karşılıklıydı.
He doğru. Ama valla en son ben bana Venk verdi. Hatta gel Kristal var, kristal var, kristal var.
Neredesin? Lan Medusa'ya gir dedik ya.
Hangi hatırlamıyorum hangisini oğlum. Dijin'de.
Medusa'ya geliyoruz.
Ne?
Aha, oha. İlk defa gördüm.
Oğlum gel kristal var lan, ne istiyorsun?
Kristal var oğlum, gelsene.
Patladı mı?
Hayır daha patlamadı.
Çıktım yani.
Ama patlar birazdan, gel.
Patlatma. Lan içeriden biri çıksa çık lan oradan, ben gireceğim. Geldi.
Oğlum kafam şey oldu.
Oyunun sesini kapa. Ben kapadım yani. Videoda değil. Şu an çok kötü sesler geliyor bana. Ben gelmesem kıramayacağım bir şey.
Aa. Ya tam zamanda geldi lan. Adamla bundan kristal sword çıkıyor değil mi?
Yok, o şeyden çıkıyor. Hani Hobbit Mage var ya başlarken ondan çıkıyor.
Hobbit mage mi?
Hı. Dün değil dün.
Kapandı lan.
Bir resim var. Kapandı. O yüzden kaçmıyorum. Dün bir resim gördüm. Yani kaç kişi hangi şeyleri ölmüş. Aha bir şey çıktı. Speed. Baktım bir çok kişi Medusa ölmüş. Birinci. Ha, ikinci Hobbit Mage hani var ya başlarken.
Hı hı.
Üçüncü o Dijin. Dördüncü Beholder. Beşinci de garip bir şey de adını unuttum. Oryx'e var ya milyonlarca kişi ölmüş, altta yazıyordu. İstersen link vereyim. Speed çıktı.
Birinci neye ölmüş dedim?
Ne çıktı sana?
Bana hiçbir şey çıkmadı.
Anlamadım. Aha.
Bana bok çıktı anasını satayım. Bir kere şu kristal adam gibi bir şey çıksa.
Ulan çıktı ya. Bir keresinde sana kristalden.
Hiçbir şey çıkmadı abi.
Ulan dün kaç tane dev düşürdün hala söyleniyor ya. Adama bak.
Abi bak def ayrı kristal ayrı. Kristal şöyle adam gibi item çıksa. Neyse de.
Podcast yaz. Bak unutturma, podcast diyorum ben. Gel. İstersen teleport olma. Ol dedim de ol.
Ol dersem ol, olma dersem ol. Olayım olmayayım mı?
Ol. Off ol, hemen ol. Pot düşme var.
Oldum.
Çıktı bile. Aldım.
Ya.
HP var mı?
Hiç yok. Ama bir şey yok ki oralarda ya.
Vay Oryx'dekiler şerefsiz ha. Abi.
Aynen yerdeki canlı fırlatsa da içiyorlar.
Mana olmasa da içiyorlar adamlar.
Aynen.
Allah havale edelim onları.
<laughs> Ben de yapıyordum onu. <laughs> Oğlum böyle ne bileyim ibnelik değil mi?
Ben yanlışlıkla hep şey.